Osmanlı Köleciliği, Kul Sistemi. İbn Haldun mukaddimesinde şu değerlendirmelerde bulunur: devletin başında bulunan kimse, kendi akraba ve toplulukları olan kavminin ve kendisine arka olanların kuvvet ve yardımıyla devlet kurabilir. Hükümdar, devletine karşı isyan edenlerin güçlerini bunların yardımıyla kırar. Memleketin ülke ve bölgelerinin idaresine onları memur eder. Vezirlerini onlar arasından seçer, vergileri bunlar vasıtasıyla toplar. Çünkü hükümdarın galebe çalmasında bunlar yardım etmişler, bunlar devlette hükümdarın ortaklarıdırlar, devletin bütün önemli işlerini onunla paylaşırlar. Devlet ilk devresinde iken hal böyledir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda da benzeri özelliklerin var olduğu görülmektedir. Osman Gazi'nin babasından kalma birçok komutan ve devlet büyükleri var idi ise de atamalar yönetim kuralı üzere yapılmazdı. Nitekim büyük oğlu Alaaddin Paşa bilim ve hüner öğrenmeye hevesli olgun bir kişi, küçük oğlu Orhan Bey ise savaş ve uğraş adamı olduğundan Alaaddin Paşa babası yanında durur, Orhan Bey ordu komutanlığı yapardı. Orhan Gazi, babasının yerine tahta geçtikten sonra ağabeyi Alaaddin Paşa'dan vezirlik görevini yapmasını rica etti. O da kabul edip duruma ve zamana göre uygun ve devletin temellerini sağlamlaştıracak askeri ve sivil yasalar hazırlayıp dünya işlerinden elini eteğini çekerek köşesine çekildi. Bunun üzerine Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa, Divan-ı Hümayun'da vezir ve bütün Osmanlı komutanları ve ordusu üzerine başkomutan atandı. Durum bu olmakla beraber Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki bu uygulamanın çok uzun sürmediği, hemen Murat Hüdavendigar zamanından itibaren devlet yönetiminde hısım ve akrabalardan değil, bunların dışında kalanlardan yönetici kadronun teşkil edildiğini görüyoruz. Bu hususta bininci Nuri Paşa yukarıda aktardığımız malumatın hemen devamında şu kaydı da düşmektedir. Murat Hüdavendigar'ın yetişkin şehzadesi olmadığı gibi saltanatın yüceliği, babalık ve oğulluk hukukunu kaldırmak durumuna gelmiş, hatta üçüncü kez Rumeli yakasına geçişinde Bursa'da yerine vekil bıraktığı Şehzade Savcı Bey, kendi adına sikke bastırıp hutbe bile okutmuştu. Bu nedenle Murat Han'ın saltanatının ortalarında kadıasker bulunan Çandarlı Kara Halil, Hayreddin Paşa adıyla vezir atandı. Bunun bin üç yüz seksen beş yılında ölümü üzerine kadaskerlikle vezirlik görevlerini üzerinde bulunduran oğlu Ali Paşa, babasının yerine atandı. Belki Osmanlı Beyliğini teşkil eden Ertuğrul Gazi ailesinin sayısının azlığından, belki verili sosyolojinin çok çeşitliliğinden, belki sosyoekonomik şartların ve belki de tüm bunların zorlamasıyla, Osmanlı devlet aklının tercihiyle olmuş olsun, Osmanlı çok geçmeden asabiye üzerine bir devlet yönetim yapılanmasından, çok çeşitli, esnaf ve zanaatkar temelli ve hatta çok etnisiteli bir devlet yönetim ve askeri organizasyonuna geçmiş, bu hızıyla bize göre İbn Haldun'un tezini bir miktar zayıflatmış görünmektedir.
Nitekim yukarıdaki verilere istinaden Çağatay, hepsi meslek sahibi ve ahi olan ve fakat Osman Bey'in sülalesinden olmayan kurucu şahsiyetlerden bahsederek, şu değerlendirmede bulunmaktadır: Osmanlı merkezi otoritesinin kuruluşu sırasında oluşan devlet kadrolarının bütünüyle ahi liderleri ve aşiret beylerinden meydana gelmesi bunu göstermektedir. Öyle ki, ilk Osmanlı ordusu, sonradan vezir olan Ahi Cendereli Kara Halil, Şeyh Edebalı'nın hısımıdır, tarafından tamamen kendi vilayetinden yerli halktan kurulduğu gibi, ilk vezirler de Alaaddin Paşa, Ahmet Paşa bin Mahmud, Hacı Paşa Sinanadin Yusuf Paşa, Cendereli Hayreddin Paşa gibi çoğunluğu ahi olan Türk beyleridir. Bir kere daha İbn Haldun'a müracaat edersek, İbn Haldun, devletlerin nasıl şevket kazandıklarına dair tahlil ve teşhisleri bağlamında kuruluş aşamasını geçince devletlerin şu şekilde davrandıklarını iddia eder, yukarıda anlattığımız gibi, bir batından gelen kardeşler ve akrabalar birbirine yardım ederler, yabancılar ve akrabalık bağları ile bağlanmayanlar ise korunmak gereken çağlarda devleti rezil ederek terk edip, savaş meydanlarından çekilip giderler. Bu yardımcılarla kölelik ve antlaşma gibi bağlarla bağlanmış olanlar dahi, bu gibi hallerde bir nesilden gelen akrabalar gibi hareket ederler. Çünkü nesep ve nesep bağları insanlar için tabii bir halet ise de bu bağ ancak manevi ve vehmi bir bağdan ibarettir. İntihapla husule gelen ülfet ve birbirine alışkanlık, korunma ve uzun bir zaman beraber çalışmak, terbiye ve annelerden süt emme, ölüm ve hayatın diğer bağları ile husule gelen bir halettir. Bu bağlarla bağlanarak ihtilat vuku'a geldiğinde, hamiyetler kaynayarak bunların birbirleriyle yardımlaşmaları, insanlar arasında görülen hallerden açıkça anlaşılmaktadır. Birinin ihsanı ile terbiyesinde yetişmiş insanların halinin de bu gibi hususlarda bu kabilden olduğuna dikkat et. Çünkü ihsanı ile birini yetiştiren kimse ile onun ihsanı ile yetişen kişi arasında hususi bir bağlanış husule gelir. Bu bağda kölelik ve antlaşma vasıtasıyla husule gelen bağlantı yerini tutar, arada nesep bağı olmadığı halde yakınlık sağlamlaşır ve nesepten husule gelen fayda elde edilir. İbn Haldun miladi olarak bin üç yüz otuz dörtte Tunus'ta doğdu, bin dört yüz altıda Kahire'de öldü. İbn Haldun bu tarih felsefesi ve tarih sosyolojisine dair gözlem, tespit ve teşhislerine varırken, Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan ve bu dönemde olup bitenlerden ne kadar haberdardı bunu bilmiyoruz. Ancak yazdıklarına bakıldığında, önceki dönemlerde oluşmuş olan devletlerin, bunların ahalilerinin, bu devletlerin coğrafyalarının ve iklimsel özelliklerinden hareketle, çok dikkatli ve değerli yorumlarda bulunduğunu söylemek mümkündür. Bununla birlikte söz Osmanlı'ya geldiğinde, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ve bu esnada yaşanan olayların, onun teorik önermeleri ve gözlemleri ile pek mutabık oldukları tespitine varamıyoruz. Sözü buraya getirmekle, İbn Haldun'un bu tespit ve teşhislerinin ya da iddialarının, Osmanlı Devleti'ne pek uymadığını söylemek istiyoruz. Yine bu cümlemizden hareketle, Osmanlı devlet kurucularının ve dönemin Osmanlı entelektüellerinin, İbn Haldun'dan haberdar olduğuna da ihtimal vermiyoruz, veremiyoruz.
Bir kere daha belirtmek isteriz ki, Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde olup bitenler, İbn Haldun'un görüşleri ve değerlendirmeleri ile örtüşmemektedir. Çünkü bazı tarihçiler ve tarih yorumcuları açısından Osmanlı Devleti'nin asıl kurucusu kabul edilen Orhan Bey zamanında üç idam hadisesi yaşanmıştır. Orhan Bey'in kardeşleri Halil ve İbrahim, padişaha isyan etmişler ve saltanat mücadelesine girişmişler, isyan sonucunda katledilmişlerdir. Orhan Bey ayrıca kendi oğlu Savcı Bey'i de bizzat kendisine isyan ettiği ve ordu toplayarak babası ile savaşmaya bile cesaret ettiği için idam ettirmiştir. Yine kuruluş dönemi olarak kabul edilecek olan bir tarihte, Yıldırım Beyazıt, henüz herhangi bir isyana kalkışmayan kardeşi Yakup'u, ileride saltanat iddiasına kalkışmasın diye katletmiştir. Bununla birlikte modern dönemlere, yirminci yüzyıllara gelinceye kadar dünya sahnesinde yer alan devletlerin tamamı, İbn Haldun'un belirttiği gibi, kurucu bir asabiyet üzerinde kurulmuşlar ve yükselmişlerdir. Ancak devletin ülkesinin genişlemesi, halklarının çeşitlenmesi, gücünün ve servetinin artması, yeni askeri yapılanmaları ve bürokrasiyi zorunlu kılmış, devletler hem kendinden önceki tecrübelerden yararlanarak hem de egemenliği altındaki tebaanın sosyolojik özelliklerini dikkate alarak, ilerleyen süreçlerde, Weber'in, karizmatik liderlik olarak tanımladığı soysop, nesep asabiyesinden, demokratik yöntemlerle ve seçimle oluşturulmuş olan, yasal liderlik uygulamasına geçmek zorunda kalmışlardır. Yukarıda tartışılan konu okuyucuya kölelik ve kölecilikle hiç ilgisi yokmuş gibi gelmekle beraber, aslında öyle değildir. Tam tersine Osmanlı Devleti'ni kuranlar ve kurucu akılın kuruluş dönemi de dahil olmak üzere Osmanlı idari ve askeri bürokrasisini oluşturmak için başvurduğu kaynaklar içinde köleler çok önemli bir yeri işgal etmektedir. Bir başka şekilde söylemek gerekirse, Osmanlı devlet aklı, hemen işin başında, padişahın hısım ve akrabaları il soysop asabiyesi bakımından feodal sosyolojik tabana sahip olan insanları devlet yönetiminin ve iktidar paylaşımının uzağında tutmuş, bunların yerine ileride hakkında yeterli miktarda bilgi verilecek olan kul sistemi ile kölelerden oluşan yöneticilere, bürokrasiye ve askerlere devletin bürokratik ve askeri gücünü istinat ettirmiştir. Dolayısıyla, Osmanlı Devleti'nde köleler ve kölecilik var mıydı ve varsa bunların durumu nasıldı, sorusunun sağlıklı ve isabetli olarak cevaplanabilmesi için bu sisteme bakmak gerekmektedir. Osmanlı devlet felsefesinin bir sonucu olarak, Osmanlı devlet aklının tüm endişesinin devletin parçalanması olduğunu, bunu önlemek için feodal eğilimlerin her türünün hemen başlangıçta önünün kesilmesini en öncelikli devlet hedefi yaptığını, yukarıdaki tarihi malumat bize bir kere daha göstermektedir. Osmanlı'da savaşlarla elde edilen esirler, kul sistemi adı verilen bir yapı içerisinde değerlendirilmiştir. Yine esir pazarlarından alınan ve istenilen nitelikleri haiz olanlar da bu sisteme alınmıştır. Ayrıca fethedilen yerlerdeki Hristiyan tebaadan temin edilenler bu sistemin bir diğer kaynağını oluşturmuştur.
Sonraki yüzyıllarda Müslüman reayadan da kul sistemine çocuklar alınmaya başlanmıştır. Ancak zaman içinde yaşamış olduğu değişiklikleri, bozulmaları ihmal ederek baktığımızda kul sisteminin özü bize, Osmanlı Devleti'nde kölelerin durumunun ne olduğunu açık seçik göstermekte, bu hususta Osmanlı Devleti'nin hem kendinden öncekilerden hem de çağdaşlarından ne kadar farklı olduğunu da ortaya koymaktadır. Osmanlı Devlet Aklı tarafından, yukarıda işaret ettiğimiz üzere, henüz çok erken bir tarihte, Orhan Bey zamanında uygulamaya konulan kul sisteminin, merkezi otoritenin her hal ve şartta güçlü kalmasını temin etmek maksadıyla, çok dikkatle ve özenle kurulmuş bir sistem olarak oluşturulduğu görülmektedir. Dolayısıyla, bu kadar erken bir tarihte uygulamaya konulan bu sistemden hareketle şu yorumu yapmak da mümkün olmaktadır: kendisi küçük bir uç beyliği, komşusunun ise önceki yüzyıllardaki gibi olmasa da hala güçlü ve düşman Bizans devletinin olduğu gerçeğinin yanında, Osmanlı Beyliğini teşkil eden Kayı aşiretinin sayısının azlığı da dikkate alındığında, Osmanlı Beyliği'nin çok kısa bir sürede devlete dönüşmesini mucize gibi yorumlamak abartılı olmayacaktır. Osmanlı Beyliği'nin karşı karşıya bulunduğu hem kendinden hem de dış çevreden kaynaklanan şartlar, hem kısıtlayıcı hem de fırsat yaratıcı sosyal ve askeri dinamikleri yaratmış, bu dinamiklerden, Osmanlı devlet aklı, tarihte de örnekleri bulunmakla beraber tamamen kendine özgü bir model olan, hem bürokrasiyi hem de askeri yapının tımarlı askerler dışında kalan en etkili gücü olarak Yeniçeri Ocağı'nı üreten ve adına kul sistemi denilen kendine özgü bir modeli başarıyla yaratmıştır. Üstelik çok erken sayılabilecek olan zamanda uygulamaya konulmuş bu model için İnalcık, Osmanlılarda kölelerden saray ve idare adamları yetiştirildiği hakkında Orhan Gazi devri belgelerinde kayıtlar vardır, demekte ve Murat devrinde Yeniçeri ordusunun savaş esirlerinden kurulduğunu belirtmektedir. Nitekim yine henüz çok erken sayılabilecek bir tarihte, Osman Gazi Bursa ablukasına, Kulu Balabancık Bahadır'ı atamıştır. Osmanlı Devleti, bu sistemle hem devletin ihtiyaç duyduğu askeri idari bürokratik kadrosunun temin kaynağını hem de Osmanlı askeri gücünün tımarlı sipahiler dışında kalan en önemli vurucu kısmını oluşturmuştur. Bu sistemin ana mekanizmasını ise devşirme sistemi teşkil etmiştir. Orhan Bey zamanında başlatılan devşirme yöntemi ile önceleri sadece fethedilen yerlerde esir alınan savaş esirlerinin ne yapılacağı sorusuna cevap olmak üzere, bunların Türk ve Müslümanlaştırılması ve askerleştirilmesiyle hayata geçen bu sistem, Fatih Sultan Mehmet ikinci. Mehmet'den itibaren Osmanlı merkez yönetiminin padişahtan sonra gelen tüm kademelerinin bunlar tarafından doldurulması ile bir başka aşamaya geçmiş, büyük ağırlığı devşirmelere dayanan kul sistemi, bundan sonra da Osmanlı devlet bürokrasisinin neredeyse yegane insan kaynağını sağlayan sistem olarak işlev görmüştür. Belirttiğimiz üzere temel olarak Osmanlı sisteminin idari ve askeri yapılanmasında, kul sisteminin sağladığı insan kaynağı istihdam edilmiştir.
Kul sistemi ve Osmanlı bürokrasisi. İnalcık, Osmanlı'daki kul sisteminin başlangıcını, gelişimini ve kapsamını şöyle belirtmektedir. on beşinci yüzyılda fethedilen bölgelerde yüksek sınıfa mensup beyzadeler Osmanlılar tarafından saraya alınmışlar, orada ayrıcalıklı muamele görmüşler ve saraydan çıkma zamanı çoğu kez bey unvanı ile önemli mevkilere getirilmişlerdir. Böylece Osmanlı öncesi Rum, Bulgar, Sırp ve Arnavut aristokrasilere mensup birçok kişizadeler, bu devirde Osmanlı beyleri ve vezirleri olarak hizmet etmişlerdir. Ancak, kul sisteminden gelenlere sadece askeri makamlar verilmiş, maliye ve yazı işleri idareciliklerine genellikle ilmiye sınıfından Türk Müslüman unsurlar getirilmiştir. Mutlak merkeziyetçi imparatorluğunu kurarken ikinci. Mehmet, kul sistemini geliştirmiş, veziri azamlık dahil olarak devletin icra makamlarını bu kullara vermiştir. Kul sistemi, Kanuni Süleyman ve onun iki halefi zamanında en geniş uygulama alanına erişmiştir. Kul sistemi, Osmanlı merkez bürokratik yapısındaki varlığını ve etkinliğin tanzimata kadar, askeri yapıdaki uygulaması olan Yeniçeri Ocağı ise varlığını, bin sekiz yüz yirmi altı yılında lağvedilinceye kadar sürdürecek, devletin bu iki güç kaynağı hem Osmanlı'nın fetihlerinde ve yönetiminde müspet, menfi çok önemli roller oynayacaklardır. Mesela bu sistem içerisinde yetişen yüksek ve karar verme gücüne sahip devlet bürokrasisi, bin beş yüzlü yılların ortalarından itibaren Osmanlı'nın iç sosyal ve ekonomik karışıklıklarında önemli roller oynayacak, özellikle ahalinin şikayetleri arasında bu sistemden gelmiş bulunan yöneticilerle, bunların içinde yer alan yine devşirme kökeninden gelen asker veya sivil görevlilerinin yapıp etmeleri, önemli bir yeri işgal edecektir. Kul sistemi ve kapıkulu askerleri. Osmanlı ordusu iki ana unsurdan oluşmuştur: kapıkulu askerleri ve eyalet askerleri. Eyalet askerleri, daha önce söylendiği üzere, Osmanlı toprak sistemi üzerinde temellendirilmiş, barış zamanlarında toprağın işlenmesi ve tarımsal üretimle meşgul, sefer zamanlarında ise Beylerbeyi'nin çağrısıyla bağlı oldukları Sancak Bey'inin komutasında onun emrinde sefere katılmak zorunda olan tımarlı sipahilerinden oluşan ordu kanadını teşkil etmiştir. Buna karşılık kul sisteminin içinde, yani savaş esirlerinden ve devşirme usulü ile oluşmuş, oluşturulmuş kapıkulu askerleri adını alan askeri birlikler, ücretli askerlerden oluşmuştur. Ulufe adı verilen bir ücreti alan bu askerler, bir tür profesyonel askerler olmuşlardır. Bunlar muntazam eğitim yapmak ve işi sadece askerlik olan devşirme ve esir edilmiş insanlardan oluşan silahlı askerlerdi. Kapıkullarının dışında sarayda sadece padişahın hizmetine ve korunmasına matuf yine devşirmelerden müteşekkil olan bir diğer askeri unsur ise saray halkı ya da iç halkı denilen saray askerleriydi. Bunların dışında merkez ordusunun bir diğer gücü ise Kaptan-ı Derya'nın emrinde olan askerlerdi ve bunlara da tersane halkı deniliyordu.
Kapıkulu askerlerinin en etkili ve önemli parçasını oluşturan Yeniçeriler, yukarıda belirtildiği gibi, önce henüz erken bir tarihte, Orhan Bey zamanında esir alınan Hristiyan esirlerden teşkil edilmiştir. Ancak müteakiben yapılan fetihlerle, hem alınan esir sayısının artması nedeniyle bunların bir başka hukuka tabi tutulması hem de devletin askeri gücünün artırılması ihtiyacı ortaya çıkmış, dolayısıyla fethedilen yerlerdeki gayrimüslim tebaadaki her kırk aileden bir tane olmak üzere on dört ila on sekiz yaş arasındaki gençlerden alınmak suretiyle ve bu insanların belirli bir eğitimden geçirilmesinden sonra, bunlar arasından bürokraside değil de askerlikte uygun olduğuna karar verilenlerin bu iş için ayrılmasıyla Yeniçeri Ocağı'nın insan kaynağı teşekkül ettirilmiştir. Açıkça anlaşılacağı üzere, bir kanunnameye dayanılarak yapılan bu devşirme sistemi, zora dayanan bir sistemdir ve Hristiyan tebaadan yukarıda belirttiğimiz şartları taşıyan gençler, isteyerek ya da istemeyerek devşirme usulüne tabi olmuşlardır. İnsan doğası dikkate alındığında söz konusu sistem, içinden bir kısmına vezir-i azamlık, vezirlik, eyalet ve sancak beyliği fırsatı veriyor olsa da evinden, barkından, toprağından ve ailesinden ayrılmak, sıkı disiplin altında ve din değiştirmek zorunda kalmak açısından bir insan için bu sisteme dahil olmanın, öyle kolay bir şey olmayacağını, olamayacağını takdir etmek gerekmektedir. Bu yönüyle ve bakıldığında, kul sistemine tabi olan bu insanların içinde bulunduğu durumun da hiçbir özgürlüğün ve hakkın olmadığı klasik kölelerden ciddi oranda derece farkı olsa da bir tür kölelik olduğu yine de teslim edilmelidir. Bununla birlikte, bu kişilerin Mezopotamya'da, Eski Mısır'da, Antik Yunan'da, erken, orta ve modern tüm Orta Çağ boyunca Avrupa'da ve dünyanın geri kalan kısımlarında görülen köle ve kölecilikle karşılaştırıldığında, kendi döneminin şartları içinde oldukça insani ve oldukça farklı olduğu da takdir edilmelidir. Nitekim, özellikle Osmanlı'nın bu sistemi içerisinde devlet bürokrasisinin en tepe noktalarında icra yetkisini eline alan ve İnalcık'ın, on altıncı yüzyılda ehli örf, yani padişah adına emir verme yetkisine sahip hale gelen bu kulların, bu yetki ve güçleri de dikkate alındığında, Osmanlı kul sisteminin diğer örneklerden ne kadar farklı ve özgün olduğu daha iyi anlaşılacaktır. Bu imtiyazlı konumu nedeniyle şu husus da burada belirtilmelidir ki, devşirme usulü ile Osmanlı tepe idari ve askeri bürokrasisini oluşturan sistem, tüm Osmanlı tarihinin en şöhretli devlet adamlarını ve paşalarını içinden çıkartmıştır. Bunalım döneminde göreve gelen ve tarih kitaplarının Türk kökenli olduğunu söylediği ve belki iki elin parmak sayısını ancak bulabilecek olan Vezir-i Azam ve paşaları ihmal edersek, devşirme usulü ile bu görevlere gelmiş bu yüksek bürokratların, bin sekiz yüzlü yılların ortalarına kadar Osmanlı Devleti'ni idare ettiklerini görmek ve kabul etmek gerekmektedir.
Çünkü Osmanlı devlet aygıtı, sadece merkezdeki en üst düzey bürokratik makamları değil, eyaletlerdeki en üst bürokratik makamları da, devşirme sistemi, marifetiyle temin edilen, Enderun ve Birun'daki eğitimlerinin ardından yapılan bir değerlendirmeyle, bu kişilerden sağlamışlardır. Yani sadece merkez bürokrasisine değil, taşra görevlerine de devşirme sistemi ile temin edilen bu kişiler gönderilmiştir. Buna bağlı olarak, kimin hangi göreve ve nerede uygun olacağına karar veren bu sistemle her durumda devlet, devlet yetkisini kullanacak bu kimselerin feodal bir taban edinememesi için çok dikkatli davranmış, bu nedenle kurucu ve yerli, Türkmen aile, sülale, aşiret ve boyları bu sistemin uzağında tutmuş, bunların yerine devlet bürokrasisinin bu önemli pozisyonlarını işgal edecek yöneticilerinin, beylerbeyleri, sancak beyleri ve subaşılarının da kapıkullarından olmasına özen göstermiştir. Nitekim erken sayılacak olan bir dönemde, birinci Bayezid devrinde kul sistemi tam bir gelişme göstermiş, tahrir defterlerinde bu devre kadar inen kayıtlar, onun imparatorluğun her tarafında yalnız yüksek idari askeri makamları değil, timarları da, bu kullara verdiğini göstermektedir. Bu radikal hareket, gazi çevrelerinin duygularını yansıtan halkça anonim tarihlerde tepkiyle karşılanmıştır. Kanuni döneminde bu usul ve esaslar kanunlarla düzenlenmiş, bu düzenlemelerin sonucu olarak yaşanan süreçte, on yedinci yüzyıla kadar klasik devirde tımar dirliklerinin, yani imparatorluğun askeri idari temel teşkilatının kadrosunda, bey kulları da önemli yer tutmuş, beylerbeyilerin, sancak beylerinin ve subaşılarının da kanuna göre belli sayıda bir kapı kullarının olması gerektiği kabul edilmiştir. Taşra'da da görevlendirilen bu bürokratların, taşradaki işlerini görürken çalıştırmak ve istihdam etmek zorunda olduğu, kanunla belirlenen sayıda olmak üzere yine devşirilmiş olan kullardan memur ve asker almasını zorunlu kılan bu düzenlemede kanaatimizce, bu güçlü bürokratların yerel halktan oluşan bir askeri güç elde etmesinin istenmediğini, yani, bu bürokratların askeri destekli bir feodal eğilime girişmesinin önünü kesmeye matuf bir amaca hizmet etmek üzere kabul edildiğini göstermektedir. Nitekim İnalcık, Yazıcızade Ali ve Kemal Paşazade tarafından aktarılan verilere istinaden, çağdaş yerli ve yabancı gözlemcilerin açık ifadeleri, bu sistemin Osmanlılar tarafından beklenen sonuçları bilinerek uygulandığını kanıtlamaktadır, demektedir. Özetle, kul sistemi, askeri idari sınıf mensuplarının her kademesinde uygulanan bir sistemdi. Bununla birlikte sistem, Avrupa'da olduğu gibi, babadan oğula ırsi bir aristokrasiye vücut vermemiştir. Çünkü verilen has ve tımarlar ırsi değildi ve sistem böyle bir gelişmeye meydan bırakmayacak şekilde merkezi bürokrasi tarafından kontrol edilmekteydi. Osmanlı kul sisteminin hukuki temel itibariyle o güne kadar fıkıh kitaplarında yer alan bazı içtihatlara yaslanılarak ve bundan daha çok da Osmanlı örfi hukukunun imkanlarından istifade edilerek, şer'i bir çerçeveye oturtulmuş olduğu anlaşılmaktadır. Bu kanaatimizi kuvvetlendirmek ve belki de teyit maksadıyla, İnalcık'tan yaptığımız şu alıntıya burada yer vermek istiyoruz. Osmanlı örfi hukukundaki kölelere ait oldukça etraflı hükümler şeriatı tamamlamaktadır.
Osmanlılarda köle, şeriatın köleye sağladığı elverişli şartları daha da genişletmiştir. Devlet hizmetindekilere olsun, özel kişilere ait gülamlara olsun, toplumda aşağılık bir unsur gözüyle bakılmaz, hatta bazı hallerde kul sıfatı bir nüfuz ve itibar vesilesi olurdu. İş hayatında yetişen, sosyal engellerle karşılaşmayan zenginleşmiş azadıların, Osmanlı toplumunun yüksek katmanları arasında dikkati çekecek kadar kalabalık olduğunu kadı sicilleri ortaya koymaktadır. Buraya kadar aktardığımız malumatlardan gelmiş bulunduğumuz nokta şudur: Osmanlı sosyal, ekonomik ve siyasi hayatında hiçbir dönemde, burjuvazinin toplumsal değişimler, devrimler yaratmaya başladığı zamanlara kadar Avrupa'da var olan sınıflı bir toplum yapısının en aşağısında ve angaryalar yüklenmiş, sadece bununlar kalmayıp efendilerinin bahşettiği kadar özgürlük ve hukuki haklara sahip olan bir köle sınıfı söz konusu olmamıştır. Yani, Osmanlı Devleti'nde bazı istisnaları bulunmakla beraber ki bu istisna bilgiler bizce tartışmalıdır. Sadece tarımsal üretimin yapıldığı alanlar değil, endüstriyel üretimin yapıldığı alanlar ve yerlerde de işgücü anlamında kölelerden teşkil edilmiş bir işgücü söz konusu olmamıştır. Çünkü Osmanlı'da endüstriyel üretimi yapan esnaf ve zanaatkarlarının tabi olduğu usta kalfa çırak ilişkisi içerisinde varlığını sürdüren ahilik sistemi böyle bir zümrenin ve veya sınıfın bu sisteme katılmasına izin vermiyordu. Sonuç olarak, neredeyse tüm Orta Çağlar boyunca Avrupa'da ve coğrafi keşiflerin ardından kolonilerin plantasyonlarda ve diğer alanlarında görülen ve her sahnesi trajedi ve dramlarla örülü kölelik uygulaması, Osmanlı toplumunda ve hayatında söz konusu olmamıştır. Buna bağlı olarak Osmanlı toplumunu sadece bu özelliğinden dolayı bile olsa Avrupa'daki gibi sınıflı bir toplum sayma imkanı bulunmamaktadır. Buradan hareketle, eğer burjuvazinin ve kapitalizmin ortaya çıkması için kölelerin ve dolayısıyla aristokrasinin olması gerekiyorsa, bunlar Osmanlı toplumunda hiçbir zaman olmadılar.